Acaba gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yenmek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana.
Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerimle pastama dokunma. Hamburgeri neyse iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak.
Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolataya ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Hey, oynama onunla. Ben sizden bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Ben hazırım. Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak. Ya bunu ben bile yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli. Torunum, hayal gücün çok geniş. Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması gerektiğine bakın. Siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor.
Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Sonra şırıngalara koyacağım. <laughs> Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne, bir numara ister misin? Ay, ne yapıyorsun? Hadi kendine gel. <laughs> Bu bir şuruptu. Ya neden yaşlı birisini bu şekilde korkutuyorsun? Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor. Evet, bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir. Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerine neden biraz süslemeyelim? Gerçekten önce şu lanet kavanozu açmalıyım. Hadi ama. Ay, çok komiksin canım. Ah, önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananı seçme zamanı geldi. Vay be! Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar. Ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngaları da harika bir fikir. Büyük anne, şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar. Bunlar şimdiye kadar tattığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margot. Ay Wednesday, yaşlı kadını korkutmayı kes. Bu turda bana bir kokteyl yapmalısınız. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam. Kazanmamak için tek seçenek Margot'un en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin Toxic Waste şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet, olmuş. Bonibon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler.
Ve şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu? Olmuyor. Evet, bunun için saç tokamı kullanacağım. Ay, ya nasıl da ıslak ve çok şireli. Ah, iyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tadam! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım. Yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu. Margot afiyet olsun. Vay canına, Wednesday'in her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü.
Oh.
Ya büyükanne bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? O iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın, yine kazandım. Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırtın.
Okay.
Birkaç fikrim var. Büyük anne uyumayı kes. Yemek yapma zamanı. Makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur. Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl anlarım biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim. Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için una ihtiyacım var. Ah! Evet, artık herkesin unu var. Ya kızma büyük anne, bilerek yapmadım. Hamurum yoğrulması gerekiyor. Bunu yapmak için una bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle.
Ve iyice karıştırın. Tamam, hazır. Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor. Daha sonra hamuru özel bir makinede açın. Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin. Harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır. Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hayır, abartmadım büyük anne. Ay ne kadar da ben. Ay korkunç. Wednesday bak. Bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı. Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha ilginç hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaha boyamalısınız. Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim. Ya benim rengarenk makarnama bakın. Wednesday, beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç ancak makarna lezzetli değil. Büyükanne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum.
Oh my.
Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de. Ay müthiş. Bunu özellikle senin için yapmaya çalıştım. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın. Ay Wednesday, neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı. Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam.
Oh.
Bu sefer benim için bir Sezar salata yapın. <laughs> Çok kolay. Salata yapabilirim. Deneyeceğim. Sezar için en önemli şey lahanayı, tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margot'un ona bayıldığını biliyorum. Margot'a bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir. Wednesday, bak ne güzel bir fikir. Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın.
Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız? Vay canına Rebecca, gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor. Aa, işte benim büyük annem. Nasıl da lezzetli bir Sezar yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday, bunlar ne? Zeytin mi? Aa, onları tahammül edemiyorum. Ey, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda tam gereken. Ay sırtım.